Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu bisikletleri tanıtacağım. Ee, bu bisikletler bizim e, videolarımızda kullandığımız bisikletler. Önce kendi bisikletimle başlayacağım. Ee, öncelikle vitesten başlayacağım. Ee, bu vites yirmi bir vites. Ee, frenleri de gayet sağlam. Ee, selesi biraz rahat vermiyor. Ee, sonra şurada bir tane Ee, buradaki vitesi ben daha önce bozmuştum. O yüzden babam e, korumalığını taktı. E, burada bir tane kilidim var. E, e, bir de süspansiyonları <laughs> çok çalışmıyor. E, ve bisikletin markası Dafo. E, şimdi diğer bisiklete geçelim. Diğer bisiklet de arkadaşımın. E, bu bisiklet yirmi bir vites. Ee, aynı. Bunun süspansiyonları gayet iyi çalışıyor. Ee, şurada bir aparat var kamera takmak için. Ee, şöyle göstereyim. Ee, serisi bence gayet rahat. Ee, şurada süspansiyonları var. Ee, e, onun, e, burada korumalık takmamış. Buradaki gayet güzel bir şey var. Ee, başka bunun ve bir de markası Sal Salcano. Ee, arkadaşlar bu bisiklet tanım, tanıtımı da bu kadardı. Ee, yani bu bisikletleri biz videolarımıza kullanacağız. Ee, şimdilik videoyu son veriyorum. Görüşürüz.